Türkiye'den, Arnavutluk'tan, Fransa, Hırvatistan, İspanya, İtalya, Polonya, Portekiz, Romanya, Sırbistan, Yunanistan'dan ortak okullarımızla çalıştık. Projemiz öğrencilere kültürler arasındaki farklılıkları öğrenmek ve kucaklamak için bir fırsat sunmuştur. Projemizin amacı öğrencilerin hem kendi değerlerinin hem de diğer ülkelere ait değerlerin farkına varmalarını sağlamak, kültürel kimliğiyle bütünleşmiş, farklı kültürlere saygı ve hoşgörüyle yaklaşan, kültürel zenginlik ve çeşitliliği kabul eden bireyler yetiştirmektir. Projemizin hedefleri, farklı kültürleri tanımak, kültürel mirası geliştirmek ve sürdürmek, kendi kültürümüzün yanı sıra diğer kültürler hakkında bilgi sahibi olmak, öğrencilerin bakış açısını genişletmek, Türkiye'nin kültürel mirasını, gelenek ve göreneklerini tanıtmak, öğrencilerin problem çözme deneyimi.